Değerli Enterprise Next izleyicileri, bu haftaki konuğumuz H P'den Hande Baloğlu Toker. Kendisiyle sürdürülebilirlik konuşacağız. Covid on dokuz sebebiyle evlere kapandığımız bu dönemde. Hande Hanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasıl geçiyor Covid dönemi öncelikle H P'de ve sonrasında bunu biraz da e, sürdürülebilirliğe bağlamak istiyorum. E, pandemiyle sürdürülebilirliği. Neler söylersiniz bu konuda?
Vallahi hepimiz evlere kapandık, evden çalışıyoruz ama biz bir e, öncü bir I T şirketi olarak aslında birazcık avantajlı durumdaydık. Çünkü biz evden çalışmaya ya da işimizi eve taşımaya çok hazırdık. Yani gün bir işte yarından itibaren evden çalışıyoruz dediğimizde hiçbir sıkıntı olmadı açıkçası. Biz hepimiz işte notebooklarımızı açtık evimizde çalışmaya başladık.
Hı.
Yani bu anlamda e, altyapımız hazırdı, I T altyapımız hazırdı. Bu anlamda e, gerçekten şanslı e, çalışanlardanız. E, şirketimiz de bu anlamda şanslı. E, ama biz de tabii şimdi hemen hızlıca e, diğer şirketlere, diğer sektörlere altyapı konusunda, hazırlık konusunda hızlıca e, destek olduk ve şu an gerçekten de Türkiye bayağı güzel bir şekilde evden çalışmaya e, başladı. En azından büyük bir kısımda yapabildiği kadarıyla. Bu anlamda iyi gidiyor.
Harika. Sizin konunuz itibariyle sürdürülebilirlik konuşacağız bugün biraz.
Evet.
Bu önemli de bir konu aslında. E, kayda girmeden önce de sohbet ederken konuşmuştuk. Dünyanın biraz da, yerkürenin birazcık da bu e, ki bizim aşırı kirletmemize karşı verdiği bir tepki olarak gördüğümü söylemiştim Covid'i. Siz de hak vermiştiniz.
Evet.
Hakikaten de böyle. Peki bu yerkürenin korunmasının dışında biz insanoğulları, insanoğlu olarak, insanlar olarak ve e, teknoloji şirketleri olarak neler yapmalıyız bu gezegenimizin daha yaşanabilir halde olması için? H P'nin bu konudaki çalışmaları neler? Onları sizden özetlemenizi rica edeceğim.
Yani artık biz yavaş yavaş küresel iklim kriziyle beraber, bunu birazcık daha kabul etmekle beraber artık eski üretim ve tüketim modellerimizin geçerli olmadığını anlamaya başlamıştık yavaş yavaş. Ama pandemiyle beraber gerçekten tokat gibi suratımıza bu gerçek bir kez daha, ya anlamayanlar için bir kez daha anlatayım <laughs> gibi bir şey oldu maalesef. Gezegenimizin bize bir uyarısı oldu. Ve şimdi baktığınız zaman da yani artık biz dünyanın efendileriyiz, biz insanoğlu her istediğimizi yaparız, istediğimiz kadar üretiriz, istediğimiz kadar tüketiriz. Bunun böyle olmayacağı, bu düzenin böyle gitmeyeceği çok önceden belliydi. Ama biz insanoğlu buna ayak diretiyorduk. Hayır, bu, bizden buna alıştım, böyle devam etsin istedik ama olmadı. E, ve pandemiyle de aslında çok hızlı bir şekilde buna adapte olmak zorunda olduğumuzu, yeni düzene, yeni bir düzene geçmemiz gerektiği ve buna adapte olmak zorunda olduğumuzu anlamış olduk. E, umarım herkes anlamıştır.
İnşallah.
E, <laughs> İnşallah herkes anlamıştır ama bundan sonra eskisi gibi üretim ve tüketim artık olmayacak. Daha çevreye duyarlı, daha doğaya duyarlı e, bir üretim ve tüketim modeli e, gerçekleştirmek durumundayız. E, bu anlamda e, umarım önümüzdeki süreç hızlıca aksiyonlar alarak e, zaten var olan teknolojimiz gerçekten muazzam bir teknolojik gelişme kaydetti e, biz aslında. Bunu iyi anlamda kullanmak, iyisi için, e, savaşmak için değil ama daha iyi bir e, sağlık sektörü için, daha iyi bir ulaşım sistemi için, daha iyi bir eğitim sistemi için teknolojimizi bunun için kullanmamız gerekiyor.
Bravo.
Teknoloji gerçekten e, iyiye kullanıldığı zaman hepimizin hayatını kurtaracak ve kolaylaştıracak elimizdeki tek araç ve e, aslında e, iklim kriziyle de baş etmede elimizdeki tek aracımız bu. Teknolojimizi düzgün kullanacağız, temiz teknoloji kullanacağız, temiz üreteceğiz, temiz tüketeceğiz. E, ve bundan sonrası daha kolay olacak hepimiz için umut ediyorum.
Peki biz B T tarafını konuşuyoruz, I T tarafını konuşuyoruz ama diğer sektörlere de yaymak lazım bunu. Birincisi bu cepte. Bir de Türkiye'deki ofisin sizin yeşil ofis yapma e, projenizi duydum, öğrendim.
Evet.
Onunla da ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle hem bu e, çevreci yaklaşımı sizin ürünlerinize yaydığınız, tüketicilerinize anlatıyorsunuz ve mümkün olduğu kadar doğayı kirletmeyen ve dönüştürülmüş ürünler kullanıyorsunuz ama bunu hem diğer sektörlere yaymak nasıl bir e, sürecin parçası, o, o neler bekliyor sizin ve sizin gibi çalışan şirketleri?
Hı hı.
İkincisi de bağlayacağım, bağlayacağım soruda Türkiye'deki yeşil ofis fikrinden birazcık bahsetmenizi alacak.
Tabii ki de. Şimdi çevre konusu, sürdürülebilirlik konusu bizim için yeni bir konu değil. Ee, bazıları için yeni olabilir ama bizim D N A'mızda var. Yani bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda bunun adı sürdürülebilirlik değil, işte iyi vatandaşlıktı. Ama bin dokuz yüz doksanda Çevre için Design diye bir program kuruldu, Design for Environment. Burada e, dizaynından başlayarak çevreyi e, dikkate alan bir e, sistem oluşturduk. E, dizaynından içinde kullanılan malzemeye, üretimine ve e, daha sonra geri dönüşümüne kadar e, bu ürünün e, nasıl ele alacağımızı bir şekilde e, ortaya koyan bir program gerçekleştirdik. Dolayısıyla bu bizim için yeni bir konu değil. Aynı zamanda bin dokuz yüz doksanda Gezegen Ortaklığı diye bir proje e, gerçekleştirdik program. Şu an e, yetmiş üç ülkede, Türkiye'de de dahil, online olarak e, kişiler, özellikle kurumlar, e, H P'nin sayfasına giderlerse geri dönüşüm diye, e, orada kendi ülkelerindeki, kendi dillerinde bir sayfa açılıyor ve e, geri dönüşüm e, yaptırabiliyorlar. Özellikle e, H P kartuş tonerleri orijinal ve her türlü marka donanım e, malzemeyi alıp ücretsiz e, geri dönüştürüyoruz lisanslı firmalarımızda ve sonra bu geri dönüştürdüğümüz ürünleri kendi ürünlerimizde kullanıyoruz. H P olarak biz bunu dediğim gibi doksanlardan beri yapıyoruz. Yeni bir şey değil. Ama burada bir öncü firmayız. Gerçekten de hem geri dönüşüm konusunda hem emisyonunu e, hesaplayıp ilk tedarikçilerine de sen de açıkla diye e, bunu e, isteyen bir firmayız. Bu anlamda bir I T firması olarak e, çevre konusunda öncülük ediyoruz. Ve diğer sektörlerde sonuçta onlar bizim iş ortağımız, bizim müşterimiz vesaire, onların da bunun yapılabildiğini, bunun aslında çok da zor bir şey olmadığını, sadece bu mantalitede olup e, yatırımınızı, Ar GE'nizi e, buna göre yapmanız gerektiğini e, anlatmaya çalışıyoruz sektörlere. Dolayısıyla sektörel bir işbirliği de e, burada çok değerli, çok kıymetli. E, ve biz bunu sadece e, müşterilerimiz için e, yapmıyoruz, biz bunu çalışanlarımız için de yapıyoruz. E, Yeşil Ofis'ten bahsetmek istiyorum. W W F'le biz uzun zamandır çalışıyoruz, zaten global ortağımızdır çevre konularında. E, ve onların da Türkiye'de Yeşil Ofis diye bir programı var ve biz de bunu duyunca dahil olmak istedik. Dedik ki biz de Yeşil Ofis olmak istiyoruz. Neler yapmamız gerekir? Geldiler. Beraber tartıştık. Ofisimizde iyileştirmemiz gereken çevre konusunda neler var? İşte mesela dedik ki işte tek kullanımlık plastikleri kaldıralım. Hemen kaldırdık. Artık ofisimizde kesinlikle plastik şişe, işte tabak, çatal onlar yok. Her şey porselen ya da camdan. Dolayısıyla atığımızı azalttık. Atıklarımızı ayrı topluyoruz, dönüştür, dönüşüme gönderiyoruz. Enerji verimliliğini arttırmak amacıyla, enerji tüketimini arttırmak amacıyla bir takım önlemler aldık. İşte lambalarımızı değiştirdik, sensörler koyduk vesaire. Dolayısıyla çalışanlarımıza da ve onların da katkılarıyla, sonuçta bu hani böyle yukarıdan gelecek bir şey değil. Tüm çalışanların da gönüllü katkısıyla bunu gerçekleştirmiş olduk. Bunun için de çok mutluyuz. Ve bunu sadece dediğim gibi yani biz bunu hem çalışanlarımız için de yapmak istiyoruz, hem de müşterilerimize de ya da bizim iş ortaklarımıza da bir feyz vermek istiyoruz açıkçası.
Harika. Ee, peki biraz da geleceğe bağlayıp bitirelim istiyorum. Çünkü evet, siz sürdürülebilirlik ilgili çalışmanız doksanlarda başlamışsınız. Hatta genetiğimizde var dediniz.
Hı hı.
Güzel bir noktadır bu. Gelecekte neler olacak? H P'nin biliyoruz ki işte sürdürülebilirlik tarafında ya da işte çevreci B T, çevreci uygulamalar ya da geri dönüşüm uygulamalar tarafında skorlar da var. Orada skorlarınızı da her sene hedeflerinizi belirliyorsunuz ve o hedefleri yakalıyorsunuz. Bir gelecek vizyonu çizmenizi istesem, e, sürdürülebilirlik anlamında H P'nin önümüzdeki beş yılda, on yılda kendini konumladığı yer neresidir?
Yani artık al, yap, sat, tüket ve at dönemi bitti. Yani bunu hepimiz farkındayız.
Evet.
Biz bunun uzun zamandır farkındaydık H P olarak ve yatırımlarımızı ve e, projeksiyonlarımızı hep bunun üzerine yaptık. Artık geri dönüştürmek zorundayız. Daha az kullanmak zorundayız. Daha az materyalle e, üretmek zorundayız. E, dolayısıyla enerji verimliliğine dikkat ettiğimiz, daha az materyal kullandığımız ve hep geri dönüştürdüğümüz ve içeriği geri dönüştürülmüş içerikle oluşturulan yeni materyaller kullanmak durumundayız. Dolayısıyla artık hani önümüzdeki vizyon bu. Ve artık e, müşteriler de bunu talep edecek. Yani özellikle Z kuşağına baktığımız zaman e, onlar çok ciddi bir şekilde sorguluyor. Yani sen nasıl bir firmasın? Öncelikle bana onu söyle. Yani senin ürünün E, çok iyi bir I T e, firması olabilirsin, çok iyi bir işte tekstil firması olabilirsin ama sen gerçekten doğaya, insanlara saygılı mısın? Gerçekten bunu e, yapıyor musun? Bunu e, iş modelini oturttun mu diye sorguluyor. Bunu sadece şahane reklamlar yaparak, e, artık böyle çok ciddi P R'lar yaparak da insanlara bunu yutturamıyorsunuz. İnsanlar kanıt istiyor. E, kanıtlar da ne? Her sene endeksler yayınlanır. E, sürdürülebilirliğin de çevrenin de bir endeksi var. İşte Dow Jones'un e, endeksi var, C D P'nin endeksi var. Burada hep H P üst sıralarda yer alır. O hep e, en üst tabakada yer alır. En çevreci I T firmaları olarak e, bilinir. E, bunun yanında işte e, bir takım e, çevresel etiketler vardır. İşte I P I T gibi, Energy Star gibi global etiketlerdir. E, bunları almanız için ürününüzün gerçekten o standartta olduğunu kanıtlamanız gerekir ve ona o şekilde ürün üretmeniz gerekir. Ve bizim ürünlerimizin e, birçoğu e, bu sertifikalara sahiptir. Bu anlamda da çok gururluyuz. E, gelecekte de artık insanlar daha fazla bunu talep etmeye başlayacaklar e, önümüzdeki dönemde. E, ve tabii ki de kendimize hedefler koyuyoruz. Çıtayı sürekli yükseltmemiz gerekiyor. Mesela dedik ki işte iki bin otuz beş yılına kadar küresel faaliyetlerimizin yüzde yüzü yenilenebilir enerji kullanmalı. Ya da işte iki bin yirmi beşe kadar ürünlerimizin emisyon yoğunluğunu yüzde otuza kadar azaltmamız gerekiyor. E, çünkü I T'nin e, şeyine baktığımız zaman, e, emisyonuna baktığımız zaman da e, iki bin on yılına göre e, portföyümüzün tamamı, yani hem yazıcılarımızda hem e, bilgisayarlarımızda enerji verimliliğini yüzde elli dört arttırdık iki bin on yılına göre. Burada çok ciddi dediğim gibi bir Ar Ge yapıyoruz. Bunun yanında geri dönüştürülmüş içeriğini arttırıyoruz ürünlerimizin. Biz aslında Gezegen Ortaklığı Projesi'yle topladığımız ve geri dönüştürdüğümüz malzemeleri kartuşlarımızda, tonerlerimizde, bilgisayarlarımızda kullanıyorduk. Mesela yüzde yüzü aslında kartuş tonerlerimizin geri dönüştürülmüş içerik ihtiva eder. Hakeza şeylerde, yazıcılarda ve bilgisayarlarda da geri dönüştürülmüş içeriği yüksektir. Ama biz bununla da yetinmedik. Dedik ki çok ciddi bir sorun var dünyada. Bu da nedir? Plastik. Okyanuslara giden çok ciddi bir plastik miktarı var. Ve biz bunları toplayıp günde bir milyon adet plastiği globalde topluyoruz, geri dönüştürüyoruz ve yeni ürünlerimizde kullanıyoruz. E, bu da yeni başladığımız bir şey aslında. Yani son üç dört senede başladık ve çok hızlı yol aldık. E, son çıkan mesela Dragonfly yeni bir e, e, laptopumuz çıktı. Orada mesela o topladığımız e, geri dönüştürülmüş plastiklerden de e, kullandık bu yeni ürünümüzde. E, şimdi çok yeni ZBook çıktı, bir workstation. O da gene aynı şekilde bunu ihtiva ediyor. Dolayısıyla yeni ürünlerimizde ne kadar çok farklı kaynaktan geri dönüştürülmüş materyali kullanacağımız üzerine ciddi Ar Ge yapıyoruz. Çünkü bu plastik konusu da çok önemli. E, küresel iklim değişikliğinin yanı sıra e, plastik de çok ciddi sorunlardan bir tanesi.
Dolayısıyla bir plastiği biz üretmesek de e, sorumlu vatandaşlık ilkesiyle onları alıp geri dönüştürüp ürünlerimizde e, kullanıyoruz. Dolayısıyla gelecek bu şekilde olacak. Yani artık e, geri dönüştürdüğümüz e, ürünleri e, mümkün mertebe daha iyi, daha akılcı bir şekilde e, kullanmak zorundayız. Ve mevzuatlar da artık buna doğru gidiyor. Avrupa Birliği'ne bakıyorsunuz, işte döngüsel ekonomi diye bir mevzuat yapısı çıkartıyor. Türkiye yavaş yavaş bunu takip etmeye başlıyor. E, dolayısıyla e, yavaş yavaş e, bir takım adımlar e, siyaset alanında da, e, mevzuat alanında da atılıyor.
Peki Hande Hanım, çok teşekkür ediyorum. Umarım sizin bu, sizin bu çabalarınız diğer şirketlere ve diğer sektörlerdeki şirketlere de, özellikle çevreyi daha çok kirleten şirketlere de e, örnek olur ve onlar da e, bu sürece dahil olurlar ve hatta liderlere de örnek olur ki Kyoto protokolünü imzalamayan hala liderlerimiz var.
Ben çok teşekkür ediyorum. Evet, Paris Antlaşması'nı imzalamayanlar var.
Onlar da bravo.
Evet.
Onlar da inşallah imzalayarak, sonuçta başka dünya yok, başka küre yok. Burada yaşıyoruz. Burayı da hepimiz hep beraber e, temiz tutmak görevimiz. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli Enterprise Next izleyicileri, bu hafta konuğumuz Hande Baloğlu Toker'di. Kendisiyle biraz çevre konuştuk, hem teknolojinin etkilerini konuştuk, hem de Covid sürecini konuştuk. E, röportajlarımız devam edecek.